Ben Kürdüm, bir olan Allah'a iman etmişim. Arap ırkından olan Peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olduğum için binlerce kez şükür. Kürt olan atam Kudüs'ün Fatihi Selahaddin Eyyubi ile gurur duyuyorum. Türk olan atam İstanbul'un Fatihi Fatih Sultan Mehmet Han ile de gurur duyuyorum. Bunların davası Kürtçülük veya Türkçülük değil, İslam'dı. Yüce olan Rabbim Kur'an-ı Kerim'de bütün müminler kardeştir buyuruyor. Ve yine Peygamber Efendimiz veda hutbesinde ne siyahın beyaza ne de beyazın siyah bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak ve ancak takvadadır buyuruyor. Bu sebepten bu boş kavramlara girip birbirimizi kırmaya, üzmeye gerek yok. Bizler ölüp kabre girdiğimizde Münker ve Nekir bize ne mutlu Türk'üm, ne mutlu Kürdüm soruları sormayacak. Rabbin kim? Peygamberin kim? Dinin nedir? Kitabın nedir? Soruları soracak. Bunun için ne mutlu Müslümanım diyene diyor.